Merhaba arkadaşlar. Türkiye'nin en çok kazandıran kanalı Son Düzlük'ten herkese iyi akşamlar dilerim. yirmi bir Kasım Salı Antalya At Yarışı Tahminleri vereceğim. Arkadaşlar, emeğe saygı diyerek kanalıma abone olmanızı rica edeceğim. Abone olmak, beğeni tuşuna basmak ücretsizdir. Ne kadar fazla abonemiz olursa beğeni tuşuna basarsanız kanalımız öne çıkar. Sizlerden herhangi bir ücret talep etmiyorum. Abone olmak da beğeni tuşuna basmak da tamamen ücretsizdir. Şimdiden abone olduğunuz için, beğeni tuşuna bastığınız için hepinize teşekkür ederim. Arkadaşlar, yarın Antalya'da gün üzerinde sekiz koşuluk bir program vardır. Saat altıya çeyrek kala birinci koşula dörtlü gayan, saat yedide üçüncü koşula altılı gayan başlar. Biz üçüncü koşula başlayalım arkadaşlar. Arkadaşlar, yedili plase bazında şunu söyleyeyim arkadaşlar. Bu iki numara Demrer İlker Soyak'la değerlendirebilirsiniz. Antalya pistinde seviyor. iki numara Demrer ilk ikiye girer arkadaşlar. Yedili plase bazında. Saat yedide üçüncü koşula altılı gayan başlar. Maiden iki yaşlı İngilizler bin dört yüz metre sentetik. Arkadaşlar, burada ilk atım dört numara Matkap. Vedat Abiş'le takip atımdır. İlk kez sentetik piste çıkacak. Daha sonra beş numara Uyanış Anadolu İlker Soyat'la. beş ile altı Ekür koşar. Arkadaşlar, bu iki safkan dört beş orta ölçekli kupon yapan arkadaşlar için yeterlidir. dört beş. Büyük oynayan arkadaşlarımıza iki safkandan önce iki numara Hunter of Victory Ayhan Kurşun'la ve üç numara King Fatih Halif Kat'la değerlendirebilirsiniz. dört beş orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız için yeterli dedik. Büyük oynayan arkadaşlarımız iki ve üçü değerlendirebilir.
Saat yedi buçukta dördüncü koşu. Altılı ikinci ayağıdır. Şartlı üç, iki yaşlı İngilizler bin dört yüz metre ku. Arkadaşlar burada ilk atım bir numara missus Emilia Sadık Altay'la. Alternatif bir bankomdur arkadaşlar. missus Emilia Sadık Altay'la alternatif bankomdur. Arkadaşlar kısa vade altıda yedinci olmuş. Handikap on beş, üçüncülüğü var. Şartlı üçte üçüncülüğü var. yedinci ayda grup üç koşmuş. Ünlü koştuğunu. Alternatif bankomuzdur. missus Emilia. Önce rakibi iki numara S S Ryan. Daha sonra dört numara Ebrar'ım Sinan Özen'le ilk kez sentetik piste çıkacak. Şimdiye kadar yanlış bakmaysam arkadaşlar hep çim piste koşmuş. Bir seferde kum piste koşmuş arkadaşlar. Sinan Özen'in kendi ailesinin tayıdır. Ve son olarak da sekiz numara Zana bir diyeceğim Fatih Rüstem Bebek'le. bir alternatif bakımızdır. Önce rakibi iki, dört ve sekizdir arkadaşlar. Saat sekizde beşinci koşu. Altılı üçüncü ayağıdır. Handikap on beş, dört ve yukarı Araplar iki metre kum. Arkadaşlar burada bir numara Cihana Bedel her ne kadar altmış üç kilo koşsa dahi alternatif bakımdır. Bir numara Cihana Bedel Ayhan Kurşun'la alternatif bakımızdır. Daha sonra kapatma nedenini göstereceğim arkadaşlar. Sizlere bir sıralama vereyim. iki numara Hoşgör Vedat Abiş'le. üç numara Çivici Kadir Tokaçoğlu'la. beş numara Kazancı Burhan Sarıdar'la. Doğuda geliyor bu safkan arkadaşlar. dört numara Bezizde Faust Cemal Pasu'yla. yedi numara Deli Yıldırım Onur Atmaca'yla. Pardon, özür dilerim arkadaşlar. altı numara Deli Yıldırım Onur Atmaca'yla. Ve son olarak yedi numara Fişek Ali diyeceğim Eren Dursun Ökten'le. bir Alternatif bakımızdır. Rakip iki, üç, beş, dört, altı ve yedi. Saat sekiz buçukta altıncı koşu. Birinci altılayan, pardon özür dilerim, zaten tek altılayan var. Altılayan dördüncü ayağıdır. Kısa vade sekiz, üç ve yukarı İngilizler iki bin iki yüz metre kum. Arkadaşlar burada altı numara Master Classman Vedat Abiş'le alternatif bakımdır. altı numara Master Classman Vedat Abiş'le alternatif bakımızdır.
Güvenmeyen arkadaşlarımız önceliği bir numara Color of Light Onur Yıldız'la bir ile üç Ekru koşar. Arkadaşlar daha da büyük oynayan arkadaşlarımız sürprize de bu iki numara El Patronu Sinan Özen'le değerlendirebilir. iki numara El Patronu Sinan Özen'le değerlendirebilirsiniz. Yani altının kazanması normal sonuçtur. Takip atımdır. altı numara Master Klasman. Color of Light da uzunu sever arkadaşlar. Uzun mesafeler sever. Onu da sizlerle paylaşayım. Daha da büyük oynayan arkadaşlarımız iki numara El Patronu da değerlendirebilirdik. Saat dokuzda yedinci koşu. Altılı beşinci ayağıdır. Maiden iki yaşlı İngilizler bin dört yüz metre sentetik. Arkadaşlar burada iki safkan arasına gittim geldim. İki tane takip atım var. Ayak kurşun Vedat Abiş. Yani beş ile altı. El Ryu ile Rushmore. Hemen orası çok gittim geldim arkadaşlar. Ben kalemi Rushmore'a kırdım. beş numara Rushmore ayak kurşuna banko diyeceğim. İnşallah yarın bizi mahcup duruma düşürmez. beş numara Rushmore ayak kurşuna banko diyeceğim. Şayet ki öyle üçüncü ayakta bir numarayı tek atarsanız veyahut da Master Klasman tek atarsanız beşin yanına altıyı yazın arkadaşlar. Hatta bu Cemil suyu da değerlendirebilirsiniz Fatih Rüstem Bebek'le. Şayet ki Rushmore'u yıkmak isteyen arkadaşlarımız altı ve Cemil suyu değerlendirebilir. Saat dokuz buçukta sekizinci koşu. Altılı ganyan son ayağıdır. Handikap on dört. üç ve yukarı İngilizler bin altı yüz metre sentetik. Arkadaşlar şayet ki burada Kanaga'nın kilosu elli dokuz kilo olmuş olsaydı ben sizlere direkt bank olarak önerecektim. altmış iki kilo bu safkanın arkadaşlar hiç altmış kilo kazandığı yarış yoktur arkadaşlar. Ben tam baktım arkadaşlar, altmış kilo derece bilene girememiş. altmış kilo Ahmet Çelik'le dördüncü olmuş. Başta da böyle altmış kilo koştuğu yarış yoktur arkadaşlar. İlk sırada Kanaga diyelim. Onur Öztürk'le. Daha sonra beş numara Baba Hamdi Vedat Abiş'le. altı numara Anadolu Perisi İlker Soyat'la. dört numara Rainfar Sinan Özen'le. on numara Uğurcan Han Gökhan Yıldız'la. sekiz numara Iron Fist Fatih Rüstem Bebek'le.
üç numara Busboy Cemal Paso'yla, bir numara Burak Şah Nurettin Şen'le, bir ile on bir Zeybek Flight Erkür Koşar, yedi numara White Darkens Sadık Altay'la ve sonra kurselerden çıkma olan on iki numara Earth of Mine diyeceğim Erhan Tunç'la. Bu yanlış bakmasam arkadaşlar, bu Çınaroğlu'ya Eküsü'nden dördüncü yarış olacak yanlışım yoksa. bir, iki, üç, dört, beş, pardon özür dilerim arkadaşlar. Al, iki, dört, beş, altıncı yarışı ilk birinciliğini alabilir. Arkadaşlar son ayakta biraz fazla at önerdim. Aradık biraz. Bir sürpriz gelse bir para alabiliriz. Yoksa bu altını belki misliye de gider arkadaşlar. Onu da sizlerle paylaşayım. Son ayakta toplamda iki, dört, altı, sekiz, on safkan önerdim. Bir safkan dışarıda bırakmışım herhalde, o da dokuz numarayı dışarıda bıraktım arkadaşlar. Dileyen arkadaşlarımız onu da yazarak rahat bir yarış izleyebilir. Arkadaşlar benim Antalya üzerinde değerlendirmem bu şekilde. Analiz bizde, en iyi kurguyu sizler kuracaksınız. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür eder. Şansınız bol olsun. İyi akşamlar dilerim.